Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Monster Legends oynuyoruz. Yanımda kim var?
Legend. Kim var?
Bilmem.
Bir gündür olmayan kişi var. Bir gündür olmayan kişi var desene. Evet, daha mantıklı oluyor.
Sana pet vereyim mi Fevzi?
Ver bakalım.
Neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum. Bu oyunda seni bulamadım ha.
Saklanıyorum ben. Saklanıp kasılıyorum.
Her yere de baktım. Dur, çıkmasana yerinden.
Bakmadığın yerler var.
Ben seni bulmaya çalışacağım.
Ya karakterin eskisi gibi yapsana. Öyle bulamıyorum.
Ne?
Karakterin eskisi gibi yap. Eskisi gibi.
Ha, şey yaptım. Aldığım malzemeler var ya bak.
Gördüm, sondayım.
Dur.
Oo, iyi olmuş.
Ha böyle.
Ama benimkine çok benzemiş.
Nasılım?
İyi. Azıcık benimkine benzemiş. Ben sana vuruyorum.
Aa, vurma vurma.
<laughs>
Niye vuruyorsun?
Bilmem. Çok güçlüyüm de ondan vuruyor. Sana Eyüp olana vuruyorum. Eyüp olana, oğlana vuruyorum ben. O Eyüp'ü öldürdüm. Gördün mü? En büyük olan Eyüp.
Saçı dönüyor, fark ettin mi?
Ben öldürdüm.
Ya dur, ben sana ne kadar vuruyorum ha bakalım.
Eyüp iyi oldu.
Hiç vuramıyorum ha.
Sabahtan akşama kadar kasıldım, nasıl vuracağım?
Arkadaşlar birazdan Corridor of Hell'e belki girebiliriz.
Oha, biri bana bir vurdu.
Bu videoya beş like gelirse hep devam edeceğiz yani, değil mi?
Her şimdi beş like. Sakın on like gelmez, on like. On like gelirse daha güzel şeyler yaparım.
on like istemeyeceğim. beş like gelsin yeterli.
Yani on like gelmez.
Sen buraya mı saklanıyordun?
Hayır, burada saklansam bulurlar zaten beni. Aa, biri bir vurdu bana.
Aa, Feyzi adam hani mor kapı var ya, beni oraya fırlattı.
Şimdi yarışa, yarışa gel. Savaşa gel, savaş. Kaçmayın.
Savaş bende gelmedi ki savaş daveti.
Ben girdim savaşa.
Ya şey Corridor of Hell'e girelim mi?
Girelim. Savaş bitsin, ondan sonra girelim.
Tamam. Yani artık Corridor of Hell hayranıyız sonuçta, değil mi?
Ha, Eyüp. Torfel'de on bir, on bir bin param var yani, on bir bin. Oha lan, öldürdüm. Eyüp Can'ı öldürüyorum şu anda. Bekle vurayım. Ha, Eyüp Can'ı öldürdüm lan. Eyüp Can oyunun en güçlüsü. Güçlüsü.
Yo, ben de öldürürüm o Eyüp Can'ı. Yani tam da kel olmuş Eyüp Can.
En güçlüsü değil.
Beni haritanın dışına fırlattı.
Hadi çıkalım madem.
Şu dual bitiyor bekle. Dual bitiyor da. Biri görünmez olmuş. Bana vurmaya çalışıyor, vuramıyor. <laughs>
Hadi gel.
Ama hey hadi sen gir, ben geliyorum.
Aa, arkadaşlar bu arada bana katılabilmek için beni takip edebilirsiniz. Değil mi yani?
Followlayabilirsiniz. Beni de followlayın. <laughs>
Aynen. Melih, Melih Reis'i de followlamayı unutmayın.
Bekle bir. Hmm. Dışarıdan bir ses geliyor, özür dilerim.
Bir şey olmaz. Yani biz bu arada Discord'dan konuşuyoruz arkadaşlar.
Yani reklamını da yapmış oldum.
Discord'unuz varsa bizi sunucumuza arkadaşlarınıza ekleyebilirsiniz. Değil mi?
Ya oha, bir sonunda video atmış.
Fevzi.
Oha çok güzel bir video. İzlemelisiniz. <laughs>
Fevzi.
Efendim.
Hız mı alayım, zıplama mı?
Ne istersen al.
Bence hız almayalım, kolay yerleri zorlaştırıyor çünkü.
Hayır sakın al. İstediğini al ya ama altı dakika pişman olursun. altı dakikada pişman olursun. Benim param yok.
O zaman diğer tur. Tamam da bu yeri geçmek imkansız bir şeydi. Sen nasıl geçtin?
Ey. Ya şu anda ben başka bir şeyle uğraşıyorum, bekle. Arkada başka bir şey yaparım. Ben, ee, ayıp ya, ayıp.
Ne oldu?
Benim sesim.
Ha? Ne oldu Fevzi?
Şu anda benim, benim videosunu izliyordum da. Acaba bu kimin videosuydu? Böyle bir video var, onu izliyordum.
Ya ama mavi yer azıcık zor olmuş bence.
Çok be kolay. Geçtim direkt oraya.
Herkes önüme geçtiği için benim. Ben şimdi görünmez yaptım onları şu an.
Kapat onları, görünmez yap.
Üstten görünsün bari, bir şey olmaz. <laughs> Değil mi?
Yani ben görünmez yapmıyorum.
Tamam da benim karakterim çıplak görünüyor.
Görünmez yapınca değişik oluyor.
Fark ettin mi resimde?
Ha?
Ha, fark etmedim, fark etmedim. Sinirlendim. Aaaa! Aha, kopyala yapıştır taktiği.
Şey ben dün mü karakterimi şey yapmıştım, çıplak yapmıştım, o yüzden öyle kaldı. Öyle görünüyor.
Ya ben buraya geçmem ya. Oyunun profesyonel olan ben buraya geçmiyorum. <laughs>
Ben noob'um ama geçiyor nedense.
Profesyonel dediğime bakmayın.
Normalde böyle yerleri yapamıyordum değil mi Fevzi?
İyi. Aynen. Noob'um dediğime bakmayın. Ya pro'yum dediğime bakmayın da noob'um işte.
Bak yeşildeki hani sarı saçlı ve kazan olmayan şey vardı ya kişi.
Noob'um.
O bendim işte.
Oha, ters ters. Vallahi ters ters yaptım lan.
Aa Fevzi senin gözlüğün ben bende gözüküyor ha. Gözlük gibi şeyler bende gözüküyor.
Abi hiçbir şey görünmüyor.
Ya dur ya, ben bu gözlü karakterimi sevmedim. Şey, hatırlıyor musun? Normal karakterimi nasıl geçiyordum?
Normal karakterini yap ya. Bu karakter sana uygun değil. <laughs>
Senin karakterini de kopyalamıştım ha.
Hani sen o karakter, benim karakterimi de kopyaladı çocuk. Sinirim bozuldu. Şaka şaka.
E tamam da benim karakterim düzelmedi.
<laughs> Düzeldi düzeldi.
Ha deminkiyle aynı.
O gün de düzelmiş görünüyor.
E, eğer ölürsen gel de bak. Gözlüklü mözlüklü.
Nefes çek.
Allah. Gizli yer buldum.
Hangisiz yer buldum. İyiymiş.
Şu an seni izleyeceğim.
İzle bakalım nasıl yaptığımı görürsün. Bu, bu, buraya lan yeni şeyler gelmiş oyuna.
Dur göstersene bana. Ana bu yer ne?
Oo. Yeni gelmiş. Her yer yeni gelmiş sayılır ya.
Aferin ha, bitirdin.
Upgrade gelmiş. Ha bitirmişim lan. Ne fark ediyorum. Allah ya Allah.
Dur Feyzi, görüyor musun beni?
E, evet çok komiksin. Şu an çok komiksin.
Ne, karakterim neden böyle benim?
Ne bileyim ben.
Öldüm. Oley! Kendime döndüm oley. Selamünaleyküm.
E aferin kendin gibi ol ya.
Bence de kendim. Ama şey, resimdeki karakterim çıplak görünüyor.
Ben çıplak görmüyorum.
Görüyor musun hani orada sarı saçlı bir şey var ya. Kıyafetli olmayan kız.
Hayır, çıplak görünmüyor.
İşte o benim.
Ben de çıplak görünmüyor. Ben de çıplak görünmüyor. Ha.
Lazere değdim. Ama ben sarıyı ne zaman geçtiğimi hiç hatırlamıyorum ha. Sen?
Herkes kırmızıyı düz yoldan yapıyor. Ben ters yoldan yapıyorum.
Derken?
Herkes onu sağdan yapıyor. Ben de soldan yapıyorum onu.
Ha be, kırmızının hilesini buldum diyecektim, ölüyordum az kalsın.
Ben ne ara geldim lan buraya?
<laughs>
Bak ben ne ara düştüm lan burada?
Ben de düştüm ha.
Aç şarkıyı aç.
Dur ben çık gir yapıyorum.
Şarkıyı aç şarkıyı. Gaza gel.
Bu videoya kaç like gelse ya?
Gençler.
Bence de beş like. Normalde şey yapacağımız şey beş on sonra tekrar beş diye gidecekti de on like gelsin demiştim. Gelmedi, o yüzden beş like beş like devam edeceğiz.
Like geldi.
Değil mi?
Evet. Ya anneme öbürü oturdum düştüm. Neyse.
Ha?
Şimdi um,
Fevzi, bu sefer de bende karakterim gözlüklü, hani demin yaptığım şey var ya öyle gözüküyor. Ne anladım ben bu işten?
aa bekle. Ben şuraya yazayım.
Ne ya?
Acaba Google'a bunu, Google'a bunu ararsanız ne olacak acaba? Yazıyoruz chat'e. <clears throat> Chat'e yazacağız azıcık ya.
Niye?
Yazsan sizden bir şey alacağım sana.
Birisi de tamam diyor.
Tamam bekle. Ben şu anda parkur yaptığım için hiçbir şeye odaklanamıyorum. Seni geçmeye çalışıyorum şu anda.
Tam da ben şu anda hızlı değilim ki.
Ve düşüyorum. Düşüyorum, sinirleniyorum. Sinirleniyorum. Neyse tamam. Bekle sana şeyden yazayım. Acaba...
Fevzi çıkıp girince azıcık proluk geldi galiba bana.
Aa, ne? Ne?
Şu ana kadar ölmedim.
Ah.
Ölmeden bitirebileceğim herhalde.
Ana! Ben buraya kadar nasıl geldim be?
Bir de baksana be. Chat'e yazdığıma bak.
Sinirim bozuldu, evet. Neden ki? Niye?
Arap'tan Arap.
Neden neden?
Arap'tan. Allah Allah. <laughs> Sesimin ne kadar ince olduğunu oradan anlayabilirsiniz.
Ama bundan şey hmm, Fevzi ile en son çektiğimiz videoda ne biçim bağırmıştın ha.
Aa evet.
Hadi gel buluşalım. Ve ben öldüm.
Aferin.
Ölmedim ölmedim, hızlandırdım süreyi. Tek... Tamam öldüm.
<laughs>
Şu an şarkısız devam ediyoruz, fark ettin mi?
Aynen. Şarkısız yapabiliyorum ama şarkıyla daha kolay yapıyorum ben. Şu an tak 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 geçiyorum ya. O zaman takır takır geçiyorum, anladın mı?
Ben de ölüyorum. Heh, tamam.
Hop.
Aa, tamam deyince öldüm, fark ettin mi?
Kazandım. Tak tak.
No, bak tamam dedim direkt öldüm. O yüzden tamam demeyeceğim. Tamam demeden devam edeceğiz.
Oha dört yüz dört uçtum ben. Ne izliyorum ben şu an? Bakalım ne yapıyorsun?
Hiç parkur yapıyorum öylesine.
Orayı öbür taraftan yapıyorum, daha kolay oluyor. Hadi hadi atla, hadi atla, hadi atla. İyi iyi yapıyorsun. Hadi. Oh. <laughs>
Ölüş şeklimi gördün mü orada?
Şu anda sana bakarak yapacağım kendimi. Baksana sana bakıyorum. Gitme gitme. Ha. Sana bakarak farklı geçeceğim. Bir dur.
Tamam gel. Geldim.
O zaman sana bakmamalıyım. Okey, kendim yapacağım.
Bakmadan yapıyorsun değil mi?
Şu anda sana bakmıyorum. Kendime bakıyorum tabii ki de ben sinirleniyorum. Ha.
Şu taraftan beyler. Biz bu labirenti daha iyi biliyoruz. Hatta ezbere biliyoruz.
Yani. Ben ezberledim. Nerede ne zaman geleceğini, nerede şey yapacağımı biliyorum artık benim.
Ben de. Yeşil daha kolay gibi gözüküyor ama zor olabilir.
Bu ezberle. Bakayım hemen yeşile. Yeşil en kolayı lan.
Aynen.
Ölmeden bitirmeye çalışıyoruz Fevzi. Değil mi?
Aynen.
Ama deminki tur şey gibi olmadı mı? Challenge gibi olmadı mı?
Aynen. Hadi be ilk ben bitireyim ne olur be.
Gel aynı anda bitirelim.
Çekil önümden. Çekil önümden ya. Göremiyorum hiçbir şey. Hoppa böyle. Aldım. Ama mor en kolayı. Bak mor en kolayı.
Aa evet, moru daha kolay. Değil değil.
Hadi hadi hadi. Ve kendi rekorumu geçemedim. Rekorumu geçemedim ha. Rekorumu geçemedim. Rekorumu geçemedim. Sinirleniyorum. Aa.
Başka bir oyuna da girsek mi?
Öf.
Murder'a girelim mi azıcık da?
Birazdan girelim ona.
O zaman ben şimdi şey alıyorum.
Alma hiçbir şey alma. Hiçbir şey alma. Süre bitiyor lan. Vamos.
Aldım.
Ne oldu lan?
Beni izley izleyip de görebilirsin.
Bekle şu anda ben en sonuncu yerdeyim. Burayı bitireyim de. İki kere bitirdim oyunu. Oha hem de elli altı saniyede.
Aa öldüm.
O otuz saniye. otuz saniyede tekrardan bitiyordum lan. Nasıl bir şey bu? Yok, otuz saniye değil, bir dakika otuz saniye.
Murder'a girelim mi?
Ne oldu ona bakayım da.
Girelim mi Fevzi Murder'a?
Ben de bütün hepsi. Oldu. Bana baksana bir. Gel Ramazan en başa gel. En başa. Bak şimdi.
Dı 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 dı.
Um, ben de neler neler var sana göstereyim mi? Gülücük var. Um, noob işareti var. Hırsız var. E, kurbalayım mı?
E bu ben de alabilirim şu an.
Um, Noob'u. Noob'u çok seviyorum ben. En sevdiğim benim spesyalist. Çok havalı duruyor. Baksana Noob. Mis gibi havalı. Neden Hadi noob karakterini yap.
Tamam da hani arkadan çıkan işaretlerden hepsi parasız. Fark ettin mi? Ama bazıları Robux.
Ben de onlardan var ya. Baksana bende var onlardan.
Tamam da sen nasıl aldın?
Kutu açtım. Orada crate yazıyor ya, crate.
Ha tamam.
Crate.
Hadi şeye girelim, murder.
Şuradan sonra. <laughs> Tamam tamam. Tekte geçerim ben buraya. Eğer ölürsem girerim, tamam mı? Challenge. Aha öldüm, hadi girelim.
Tamam.
Şimdi size kendi sesimi göstereyim mi?
Girdim.
O ilk görüntüleme olmuş lan.
Fevzi ama katil ya da şerif olursak birbirimize söylemeyeceğiz.
Tamam.
Oo, Fevzi. Fevzi.
Şarkı açtım.
Fevzi.
Efendim.
Eğer sen tura girmediysen beni izlesene.
Bekle, şu anda bir şey.
İzliyor mu?
Şu anda şeydeyim, bekle. Ee, giriyorum bekle. Murder'a giriyorum, Murder'a. Hadi ben.
Ben ilk başında direkt şerif oldum. Şerif olduğumuzu söyleyebiliriz. Tamam da katil yok mu? Kazandık. Kazandık Fevzi.
Tamam.
Bak.
Sen tura girmedin mi?
Şu anda ben giriyorum bir şeye ama fark etmiyorum, anlamadım. Girdim oyuna ama sen var mısın? Evet sen varsın, şu anda sağ değilim.
Ha, turu bitirdik. Ben kazandım. Şerif vurdu çünkü katili. Şerif de ben olduğum için. Innocent oldum ama bu sefer. Yanımda muz var. Muz değilmiş, sosisli.
Ben neyim? Ben neyim?
Şerif mi?
Innocent'ım. Innocent'ım ben, innocent.
Katil mi?
Innocent'ım ben, innocent.
Ben de Innocent'ım. Şey Innocent ve Şerif. Katili buldum, katili buldum.
Gördüm gördüm. Onu vurmaya çalışıyorum şu anda.
Aa, o değil, o değil.
Ben şerifim. Gördüm, ben katille savaşıyorum zaten şu an. Aa, çekil önümden, çekil.
Tamam, ben de şurada. O değil işte diyorum ben sana, o değil. Öldüm.
Oo, oo. Ben vuramıyorum ki, benim karakter vurmuyor işte.
Ama onda ikili bıçak var. Robux almış herhalde.
Yoksa değil ki.
E, tamam da ikili bıçağı nasıl takabiliyoruz?
Çıldıracağım. Ah. Bu aslında çok zor. Roblox'a var.
Tamam da bir şeyler oluşturabiliyoruz ha. Bu oyunda copyright vardı diye biliyorum.
Evet. Ne oldu?
Fevzi.
Ne oldu?
Türk olduğunu bilmiyor ama birisi Arapça bir şey yazıyor sana. Tam da o katilin kılıcını gördün mü?
Gördüm.
Üf, yakıyor. Ben adını unuttum ama onun.
You Blade.
Ne?
Hayır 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 hayır.
Ne dedin sen demin?
Oha. Yandaki şeyin ikinci kişisine baksana be. Ne kadar çok bıçağı var. Pardon, silah var.
Nerede? Ben seni göremiyorum ki. Ay seni göremiyorum ki.
Yanında tablo var ya.
Innocent'ım. Gel tarayacağız, arkana bak, arkana gel.
Nasıl kıracağım? Geçti.
Hayır, öncelik senin.
Boş. Videoyu sen çekmişsin.
Tamam, ilkin ben gireceğim. O yerde buluşalım. Tarama yerindeyim ben şu an.
İyisin ben. Ha tamam buradayım.
Error verdi sana makine. Dur şunu sokalım.
Bu geçsin. Evet, aferin, aferin. Arkamdan gelen kız çok güzel şey yapmış. Evet.
Katili kim ki katili? Şerif.
Arkamdan gelen mavi, mavili kız.
Ha, mavili kız. Lila.
Giriyor.
Niye?
Abi çok. Başka, başka oyuna girelim mi?
Hayır ya, azıcık burada duralım.
Sonunda, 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 sonunda.
Azıcık burada duralım Fevzi.
Oha! Tamam tamam kalsın kalsın. Çok mutluyum şu anda.
Niye?
Oy. Çok mutluyum.
Niye niye işte?
Yok, yok, yok bir şey ya, mutluyum sadece.
Katil mi oldun yoksa?
Maça girmedim sanırım. Maçta değil mi ki ben şu an?
Biz de maçta değiliz. Daha yeni başlayacak. <laughs> Senin kaç şansın var katil olabilmek için?
Şu anda oyun daha yüklenmedi.
Nasıl daha yüklenmedi?
Ay çıkıyor.
Tamam da galiba şu an oyunun kurucusu burada.
Oyunun kurucusu yok. Oyunun kurucusu olsa
Tamam.
bence artık videoyu bitirmeliyim.
Niye ki?
Bence bitirelim diyorum. Çünkü çok fazla oldu.
Ne kadar oldu bir bakalım mı?
Bak bakalım. on beş dakikaya geçtiyse bence bitirelim.
yirmi yedi dakika olmuş video.
Abi. Ama hiç kimse izlemez, ben söyleyeyim.
<laughs> Kapatalım mı artık?
O kadar olur mu? Hadi bitirelim. Kapatalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Aa dediğim gibi görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize de çok iyi bakın.
Bye.